Saat üç. Neredeyse karı döner. Allah vere de gardırop Fuat tam üstlerine geçse de bu iş bir an evvel bitse.
İnşallah. Aa, işte sürtük karı geldi. <laughs> Seni seni!
İçim kazındı ya, bir şeyler yiyeyim bari. Allah Allah. Allah Allah. Bu evde de amma çok tavuk var ya.
Ben iyice kafayı bulmuşum galiba. Ben buraya biraz önce tavuk koymadım mı? Duş almadan kafam yerine gelmeyecek. Bunu açmıştım biraz önce. Kesildi galiba. E kesik değil. Dört tane viski içersen açacağını kaparsın tabii. Ay, kocacığım geldi galiba. Kocacığım sana ne oldu? Kaza mı geçirdin ha?
Ondan da bok. Yolda bir herife rastladım, işte beni bu hale soktu. Ha?
Dalaştın mı? Ayol senin dayak yediğin tarihte yazılı değil.
Ne dayağı Sevda! Bu herif şeytanın teki, hep ayağıma dolaştı. Her seferinde de bir tarafımı götürdü.
Demek ondan geç kaldın.
Hmm, sabahtan beri hastanedeydim. Ama o herifi İstanbul kazan ben kepçe arayıp bulacağım. Kırılmadık yerini bırakmayacağım. İki bacağını böyle çat!
Bok yırtarsın.
Takma kafanı böyle şeylere kocacığım. Bir banyo al, ben de sana bir şeyler hazırlayayım. İçkini de içer kendine gelirsin, tamam mı?
Hı hı, haklısın. Biraz belki kendime gelirim.
Hadi.
Sevda! Ne oldu bu sifona böyle?
Nesi konu kocacığım?
Allah kahretsin! Bütün terslikler beni mi buluyor?
Yatsak iyi olacak. Ben de anlamadım, bu evde acayip şeyler oluyor ha.
Ah, haklısın. Uyumazsam belki başıma daha çok bela gelecek.
Ben ortalığı toplayıp geliyorum kocacığım, tamam mı?
Ah ulan ah! Hala kafamdan atamıyorum. O sakara otobüste rastladım, hala uğursuzluk devam ediyor. Ah, şimdi burada olacaktı da... Böyle... Parçalayacaktım onu, yiyecektim. Ulan o hergelenin hayali hala gözümün önünden gitmiyor. Karşımda sanki.
Ha?
Ha?
Ha? Ha? Sen ha? Olamaz. Rüya bu.
Vay anam, otobüsteki şişman. Evimde ne işin var lan?
Sen ha? Yedim seni. Gel buraya. Gel buraya, kaçma! Gel dedim buraya! Neredesin lan, gel buraya! Gel dedim seni. Parçaladım lan seni! Gel dedim. Gel!
Ne, ne oluyor Fuat?
Gel dedim sana! Gel buraya!
Tamam, hesabı görülüyor.
Zaman elinde gel buraya! Kaçma, kaçma eşşoğlu eşek seni! Cehennemin dibine gitsen gene seni bulacağım ulan! Gel biraz döveyim! Gel biraz döveyim de hırsımı alayım! Gel lan buraya! Gel lan buraya namussuz ulan, rezil ettin beni! Seni namussuz seni!
Donla kovalıyor ya. Delidir, yakalayın. Deli! <laughs>
Ben sana gösteririm ulan! Cehennemin dibine gitsen bulmazsan namussuzum seni! Şimdi bekle beni! Bekle şimdi görürsün!
Erkek sen gelsene ulan! Çekiniyorsun benden değil mi? <laughs>
Ee lan, dün akşamki tantanayı duydunuz mu ha?
Aa, ben matizdim Lüfer, ne olmuş?
Bizim gardırop Fuat, Avanak Şakir'i dostunun yatağında araklamış, anladın mı?
Ya. Yok ya!
Vallahi şu kerize bak be! Mahalleye geleli bir gün olmadı, karıyı araklayıverdi. Ne keskinmiş be!
Fuat onu doğramıştır ulan.
Ne doğraması! Karşısındaki birinci sınıf marangoz lan! Öyle bir sırıtmış ki, gardırop Fuat'tan artık iskemle bile olmaz! <laughs>
Madara olduktan sonra herhalde mahalleden bile tüyer.
Bak ulan şu salak Şakir'e!
İşe.